Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Kardeşlerim, ben bu akşam için bir hazırlığım yoktu. Fakat henüz vahdet haftası içerisindeyiz. Bizim yani o ayın içerisindeyiz diyelim. Ve bu bizim en temel, en köklü meselemiz. Müslümanların vahdeti çok önemli. Bu bütün inançların, dinlerin yaşadığı bir sıkıntı. Yani biz bu içinde bulunduğumuz mezhep ihtilaflarına bakarak sanki başımıza böyle bir felaket sadece bizim başımıza gelmiş gibi zannediyoruz. Hakikatte öyle değil. Bugün bize çok medeni gibi, çok böyle Avrupa Birliği ile adeta vahdeti başarmış gibi görünen Avrupa kısa bir süre önce, işte 100-200 yıl önce kendi aralarında yüzlerce yıl savaşmışlar. Mezhep ihtilafları nedeniyle. Onlar da şimdi bizim içimize bulaştırdıkları da diyebiliriz, hastalık gibi tekfircilik hastalığıyla birbirlerini tekfir etmişler. Yani Ortodoks Katoliki, Katolik Ortodoks'u tekfir etmiş. Hatta birbirlerinin kanlarını, canlarını, namuslarını birbirine helal görmüşler. Onlar böyle güçlü imparatorluklar, güçlü devletler iken o kadar birbirine düşmeleri nedeniyle zayıf düşmüşler ki, düşünün, Osmanlı gibi daha bir beylik yani, devlet bile sayılmaz. Çatır çatır kalelerini almaya başlamış Bizans'ın. Şimdi maalesef böyle bir mezhep kavgası, böyle bir tekfircilik hastalığı bize bulaşmış. Ümmet olarak, Müslümanlar olarak biz bu sancıları yaşıyoruz, bu mücadeleyi yapıyoruz. Onlar bunu ortak bir düşman şeyiyle, motivasyonuyla bir araya gelebilmişler. İşte tehlike geliyor, Müslümanlar üzerimize geliyor. İşte bizim peygamberimizin kabri onların eline geçmiş diyerek işte meşhur Haçlı Savaşlarını hazırlayabilmişler. Bizim hem kitabımız Rabbimiz tarafından tahriften korumuş, orada bize ayrılığa düşmememiz, Allah'ın ipine sarılmamız emrediliyor. Hem Peygamber Efendimizin bu konuda uygulaması var. Medine'ye gelir gelmez Medinelilerle Mekkelileri, muhacir ve ensarı kardeş kılmış. Hem orada Müslüman olan Evs ve Hazreç arasındaki yılların devam eden savaşlarını bitirmiş, onları kardeş kılmış. Hem de bir adım daha ilerisine giderek Medine'de yaşayan Yahudilerle bir anlaşma, Medine Sözleşmesi'ni yapmayı başarmış. Bugün biz bundan dolayı ümitliyiz. Biz de inşallah ümmet olarak aramızdaki bu fitneyi bitireceğiz. Belki biraz bedel ödeyeceğiz. Belki biraz bize pahalıya mal olacak ama Allah'ın izniyle bir şekilde bu aşılacak. Ve tarihin belki bir cilvesidir. Onlar Müslümanların güçlenmesini tehlike gösterip bir araya geldiler. Biz neden onların bize karşı saldırılarından ibret alıp bir araya gelmeyelim? Gidişat öyle gösteriyor ki Amerika ve İsrail bu azgınlıklarıyla, bu tasallutlarıyla, bu saldırganlıklarıyla <clears throat> eninde sonunda Müslümanları bir araya getirecekler. Bunun ilk meyvelerinden birini yakın zamanda gördük. Yani fanatik mezhepçi olarak görünen Taliban bir şekilde Amerika ile mücadele etti ve şimdi öyle bir görüntü sergiliyor ki sanki o şeyinden vazgeçmiş, o mezhep fanatizminden vazgeçmiş, ümmete kucak açıyor. İşte biliyorsunuz o Kerbela o şeyinde anma etkinliklerine katılım sağladılar. Hazaraları hükümete almak gibi bir düşünceleri var. O tekfirci zihniyetten vazgeçiyorlar. Bu konuda tabii ki İran İslam İnkılabı'nın çalışmalarını da takdir etmek lazım. Her yerde, herkese hem maddi hem manevi hiçbir Desteğini sürekli sunuyor, hiçbir şeyi esirgemiyor. Onun da çalışmalarının etkisiyle umarım <clears throat> bu mezhep düşmanlıkları biter. Çok uzun sürmez. Bu ümmet bu Amerikan tasallutundan kurtulur. Özellikle bizim yani başarılarımızın arkasında Allah'ın yardımı var. Allah'ın yardımı da şehitlerin kanının bereketiyle geliyor. Umarım ve dilerim Şehit Kasım'ın kanının bereketiyle Amerika kısa zamanda bizim coğrafyamızı terke mecbur olur inşallah. Biz o konuda gerçekten onların çok çaba sarf ettiğini, yani bizim aramızdaki birliği bozmak, bizi birbirimize düşürmek, <clears throat> birbirimize kırdırmak için çok çaba sarf ettiklerini biliyoruz. Fakat görüyoruz ki bir şehidimizin kanı onların bütün tuzaklarını onların başına geçiriyor. İhlas, samimiyet, Allah'ın rızası için, Allah'ın dini için mücadele edenlere Allahu Teala'nın vaadi vardır. Ve hiç kimse ondan daha çok vaadine sadık olamaz. Rabbimiz vaadine sadıktır. Müminlere yardım eder. <clears throat> Bu son dönemlerde başından da öyleydi. İslam İnkılabı'ndan bugüne kadar hala uyuyanlar ve uyuma numarası yapanlar var. Yani İran İslam İnkılabı'nı görmemek için uyku numarası yapanlar var, gözünü kapatanlar var. Ama bir gerçek yani bu gün gibi pırıl pırıl ortada. Şunun için söylüyorum, ilk günden dediler ki bu inkılabı bu adam yapamaz. Yani Amerika ile nasıl Amerika'yı şahı kovuyor? Altında, bunun altında bir şeyler var dediler. Tabii insanların o günler için tereddütleri vardı. Doğrusunu söylemek gerekirse biz de beklemiyorduk. Yani böyle Amerika'nın, şahının bu şekilde rezil olacağını, zelil olacağını, yeryüzünün ona daraltılacağını beklemiyorduk. Ve gördük ki la şarkiye, la garbiye diyen, la şiiye, la sünniye diyen inkılap İslam inkılabıdır ve bu zafer İran'ın değil, Müslümanların zaferidir. Bu bir İslam inkılabıdır.
O zaman bazıları bir takım gerçekleri gördüler. Ama göremeyenler vardı. Ya bu işte yine bunun arkasına bir şeyler çıkar, bir şeyler vardır falan dediler. Sonra Lübnan'daki faaliyetler, 2006 Temmuz Harbi mesela, bu gerçekten üzerinde çokça durulması gereken bir şey. 2006 Temmuz Harbi, biz biliyoruz ki, biz bazen diyoruz ya işte ümmet bir araya gelse İsrail'i bir kaşık suda boğar falan filan. Ben o dönemi inceledim, o 6 gün savaşlarını. İsrail ümmetle savaşmış adeta. Çünkü o günün en önemli ülkeleri Mısır, Suriye, Irak, Ürdün, yanlarında Suudi. O gün itibariyle Türkiye'nin desteği var Araplara, yani o cepheye. Amerika bu kadar İsrail'in yanında değil o dönem itibariyle, şimdiki kadar değil. Buna rağmen 6 günde topraklarını 4 misli büyütecek kadar İsrail yeniyor. Ama Hizbullah karşısında bir avuç inanmış Müslüman karşısında adeta rezil oluyor. Bu da bize şunu gösteriyor. Bu işin kemiyetle değil, keyfiyetle ilgisi var. Yani nasıl bu kadar büyük güç, 4 devlet, bu kadar ordu, bu kadar servet onlara karşı mağlup oluyor. Bu tarafta da orantısız bir güç, yani zaten savaş başladığında 2006 Temmuz Savaşı'nda ben gün gün takip ettim. Yani saatlerle hesap, bir saat, 2 saat sonra bitireceğiz gibi hesaplar yapılırken sonuçta hala o zamanki yenilginin travmasını atlatamayan askerlerin olduğu söyleniyor. <clears throat> Bu da bize gösteriyor ki bu iman meselesidir, inanç meselesidir, samimiyet meselesidir. Ben hep bunu söylerim. O Bedir'de <clears throat> gönderilen ordu, görünmez ordu, o melekler, o yardımlar, o gaybi, Allah'ın gaybi orduları öyle dua edilen yerlere gitmiyor. Cepheye gidenlerin yanına gidiyor. Hizbullah da tam yerinde olması gereken yerde bir cephe açmış ve o desteği alıyor.
Savaş devam ederken ben sonucunu arkadaşlarıma söylemiştim. Bu Hizbullah'ın zaferiyle bitecek demiştim. Ve bunu derken inanarak, yakın, çok kesin bilgiyle söylüyordum. Öyle kendime güvenerek, inanarak söylüyordum. Beni dinleyenler de işte Emin temennisini söylüyor yani. Temenni başka bir şey, buna inanmak başka bir şey. Ben niye inanıyordum? Çünkü benim elimde çok somut veriler vardı. Evet, Müslümanlar Allah'ın yardımını aldıkları zaman cüz'i bir güç ile çok orantısız, zayıf bir konumda çok çok büyük güçlere karşı galip gelmişler. Bunun ölçüsü nedir? Samimiyet, Allah için savaş, Allah'ın yardımı. Ben bunu gördüm. Göremezsem ben de derdim. Yani Hizbullah'ın etine, budune, silahına, gücüne. Ben de biliyordum İsrail için bütün dünya silah fabrikaları çatır çatır çalışıyor. Hizbullah'ın cephanesi, şeyi belli, sınırlı, ben bunları biliyordum. Ama bir bildiğim daha vardı. Allah ordularını gönderecek. Ama nasıl? Onda orduları değişiyor. Bir yerde rüzgar oluyor, bir yerde karşı tarafın içinde fitne olarak geliyor, bir yerde ne bileyim yani kalplerine ru'b olarak korku girmek şeklinde geliyor. Burada nasıl geleceğini ben de bilmiyordum. Ama çok emindim ve bunu da gördüm. Ona dair umudumuzu sonuna kadar sürdürüyoruz. Bu samimiyet, bu ihlas, bu inanç, bu cephede, direniş cephesinde olduğu müddetçe bunların zaferleri kaçınılmazdır. Gün gibi açıktır. Burada sürecin böyle uzaması bizim için bir imtihandır. Tarafımızı belli etmektir. Siyer-i Nebi böyle çok dikkatli incelendiğinde şunu görüyoruz. Zafer geliyor. Bir grup insan diyor ya bu zafer ancak Allah'ın yardımıyla kazanılır. Öyleyse bunlar <clears throat> Allah'ın tarafıdır. Bunlar Allah her zaman bunlara destek verir. Hurra, herkes geliyor, Müslüman oluyor. Ondan sonra Uhud'da bir yenilgi oluyor. Ya yok kardeşim, nerede bak bu bir tesadüftü. Geldi geçti işte. Gerçekten Allah'ın tarafı olsalardı peygamber işlerinde böyle yenilirler miydi? Haydi Allah eski yerimize.
Bu nedir? İşte münafıkların ortaya çıkması. Müminler, münafıklar. Müminler, münafıklar. Şimdi ümmet bu sınavdan geçiyor. Yani kim mümin, kim münafık. Bunun için yine Siyer bize şunu söylüyor. Ebu Said el-Hudri yanılmıyorsam, yanılıyorsam arkadaşlar düzeltsin. Şunu söylüyor, diyor biz münafıkları şöyle tanırdık. Her kim Hazreti Ali'ye buğz ediyorsa, onunla arası kötüyse diyorduk bu münafık. Bize böyle bildirilmişti. Geldik günümüze, onu da yeni öğrendim yakın bir tarihte. Merhum Şehit Şeyh Said Palevi, Şeyh Said Palevi'nin en küçük oğlu Şeyh Selahaddin Hınıs'ta yaşarken İslam İnkılabı oluyor. İnkılap olduğunda çevresine, müritlerine şunu söylüyor. Diyor ki biz Rabbimizden bunu bize nasip etmesini bekliyorduk. Yani ahir zamanda bir İslam inkılabı, bir İslam devleti, biz bedel ödemiştik, şehitler vermiştik. Rabbimizden bize vermesini bekliyorduk. Rabbim ona nasip etti. İmama, İmam Hümeyni'ye, İranlılara nasip etti, kısmet etti ama bu beklediğimiz, yanında durduğumuz, umduğumuz şeydi. Bugünden sonra bunlara yanaşın, bunlara yapışın. Ve devamında da şunu söylüyor müritlerine. Bundan sonra da münafığı tanımanın ölçüsü bu olacak. Her kim İmam Hümeyni'ye, İslam İnkılabı'na muhalefet ediyorsa bilin ki onlar münafıktır. Sizinle beraber camiye de gelseler, şunu da etseler, bunu da etseler. Bu çok önemli bir tespit. Çok ciddi bir tespit, yerinde bir tespit. Hatta bu olayı nakleden arkadaş diyor, benim babam da mürit idi. İlerlemiş yaşına rağmen geldi dedi ki, madem şeyhim demiş İran'a gidin, onlara tabi olun, imamı görün falan, beni gönder, ben İran'a gideceğim, Tahran'a gideceğim. Diyor ben ona dedim ki babacığım yolda geçen sakallıyı çeviriyorlar Hümeynici diye, içeri atıyorlar. Ben seni nasıl göndereyim? Yani 12 Eylül darbesi yeni olmuş, ciddi bir İran düşmanlığı körükleniyor. Ben bu şartlarda nasıl edeyim? Oğlum demiş ben senden çok şey istemedim bugüne kadar, bir bunu istedim. Yapabiliyorsan yap. Diyor ben orada kendimi zorladım, ona bir pasaport aldım. Sonra gittim bir tır şoföre buldum.
<clears throat> Tırcı bana dedi, tam yerine geldim, ben birkaç tane daha önce götürmüşüm. Bunları nereye bırakacağımı biliyorum, gelip alıyorlar falan filan. Biraz da onu verdiği rahatlıkla gönderdim. Şimdiki gibi telefon yok. Haberleşme, iletişim zor. Gitti, 2 ay sonra çıktı geldi böyle sağlam duruşu daha bir netleşmiş vaziyette bize döndü. Yani bu bizim şehitler vermiş bir aile, Şeyh Said gibi bir yerin bize vasiyetidir. O müritlerinin vasiyetiyle bugün Şeyh Said bizim şehidimizdir, bizim mücahidimizdir diyen, bunu da parantez içi açıklayayım, bu da çok önemli. Yani maksadım Kürtlere bir pay çıkarmak değil ama bir tespit, hani bugün işte ne bileyim bazı cemaatler hilafet için sırf hilafet üzerinden bir dava gidiyorlar. Hilafet şöyle önemli, böyle de önemli ki biz de önemli görüyoruz. Ama şu gerçeği parantez içi bu vesileyle açıklayayım. İlk defa halifeye baş kaldıranlar Araplardır, Vahabilerdir. İngilizlerle bir olup hilafet merkeziyle savaşmışlar. Nakıs halifelik olabilir, beğenmeyebiliriz. Sonuçta İstanbul hilafetin merkeziydi ve o günkü padişahın da halifelik unvanı vardı. Bayrak kaldırıp İngilizlerle birlikte savaşanlar Araplardır. Sonra da <clears throat> halifeyi ailesiyle birlikte aç, sefil bırakıp ülke dışına sürüp bütün malına, servetlerine, her şeylerine el koyan Türklerdir. Bugün biz Osmanlıyız, biz bilmem yeniden Osmanlı coğrafyasını getireceğiz diyenlerin babaları dedir. Yani Türkler. Hilafet için dar ağaçlarına gidenler de Şeyh Said'in şahsında Kürtlerdir. Ha ben bunu çok Kürt, Türk demiyorum ama böyle bir vaka, böyle bir gerçeklik ortada. Ben bunun çok dillendirilmesine yana da değilim. Ama bize halifecilik satanlara karşı bunu rahatlıkla söyleyebiliriz. Yani Şeyh Said'in kıyamının bir nedeni de hilafetin devamı içindir. Hilafete zarar gelmemesi içindir. Bunu işte şeyin de biliyoruz. Yani Bediüzzaman Said Nursi'nin Şeyh Said'e bağlılığını, samimiyetini, mektuplaşmalarını, desteğini, ondan sonra <clears throat> Ankara'da onun çocuklarına gelin ben biat edeyim size, sizin üzerinizden ona dediğini de biliyoruz.
<clears throat> Ben bu konuyu çok uzatmak istemiyorum. Çoğu da arkadaşlarım bildiği şeyler. Eğer siz de uygun görürseniz biraz böyle sohbet havasında soru cevap olsa sohbetimiz daha iyi olmaz mı Hasan? <clears throat> Olur ki arkadaşların sormak istedikleri bizim arkadaşlarımızdan istifade edeceğimiz konular olabilir.